Güvensizlik, kötüye kullanılan iyi niyetlerin toplamıdır. İlişkilerimizde ne yazık ki en kolay kaybettiğimiz duygu, güven duygusu. Dolayısıyla geçmişte yaşadığımız ilişkilerimizde var olan ya da geliştirdiğimiz güvensizlik duyguları gelecekteki ilişkilerimize güvensizlik olarak yansıyor yine. Bu da o insanlara aslında büyük haksızlık. İnsanlarla ilişkilerde sadece insan olmaları sebebiyle bu insanlar yüzde yüzlük bir krediyi hak ediyorlar. Öncelikle bunun farkına varmamız lazım bizim. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Yaratılan her varlık, her insan, özellikle ikili ilişkiler geliştiriyorsak bizden onlara yansıyacak bir güven duygusunu hak ediyorlar. Sonrasında bu güven duygusunu nasıl kullanırlar? Bu güven duygusuna katma değer katarak artırırlar mı? Yoksa onlara tanımladığımız yüzde yüzlük güven kredisini yok mu ederler? Bu tamamen karşımızdaki insanın bize olan tutumuyla ilgili bir şeydir. Ama bizim sonradan tanışacağımız insanlara bir hata olarak, onların ödeyeceği bir bedel olarak yansımamalıdır. Bununla ilgili çok güzel bir örnek var. Bankaları ele alalım. Bankalar normalde müşterilerini ararlar. Hatta müşterisi olmayanları ararlar ve derler ki size bir kredi tanımlamak istiyoruz. Bunu nasıl ödersiniz? Ve diyelim ki sizin de bir nakite ihtiyacınız var. Yani bir krediye ihtiyacınız var. Siz de dersiniz ki evet, ben bu krediyi istiyorum. Ayda da bin bin ödeyeceğim. Birinci ay ödersiniz, ikinci ay ödersiniz, üçüncü ay bir ödeme güçlüğüne düştüğünüzde banka sizi arar ve o borcu ödemenizi hatırlatır. Siz güçlükle o parayı denklersiniz ve ödersiniz. Fakat dördüncü ay diyelim ki ciddi bir ödeme güçlüğü yaşadınız ve krediyi ödeyemeyecek duruma geldiniz. O zaman banka sizi yine arar, bir gün arar, iki gün arar. Üçüncü gün sizin dosyanızı hukuk servisine yönlendirir. Yani artık sizi arayıp tekrar tekrar bu bedeli ödeyin ödeyin demez. Hukuk servisine yönlendirir ve hukuk servisi artık o dosyayı takip eder. Fakat banka sizden alamadığı bu kredi nedeniyle diğer müşterilerine küsmez. Kepekleri kapatıyoruz, şubeleri kapatıyoruz, artık biz yatırım işi ya da kredi işi yapmayacağız demez. Yeni müşterilere aynı biçimde, aynı sıcaklıkla, aynı güven duygusuyla e, iletişime geçer yeni müşterileriyle. E, biz de geçmişte yaşadığımız güvenimizi kaybettiren ilişkilerden sonra yeni insanlarla aynı güven duygusuyla yüzde yüzlük kredi tanımlayarak başlamaktan bu anlamda çekinmemeliyiz. Çünkü e, hayatımıza girecek, bizi belki başka yerlere taşıyacak, yeni e, ufuklar e, kazanmamızı sağlayacak güzel insanlarla tanışma şansını kaybediyoruz bu güven duygusunu bir türlü yansıtamadığımız için. Sonuç olarak geçmişte tanıştığınız birçok insan sizin e, güveninizi kırmış olabilir ama bu karşınıza çıkacak bir diğer insanın da size aynı şekilde davranacağı ya da güvensiz olacağı anlamına gelmez. Lütfen geçmiş ilişkilerinizin bedelini karşınıza yeni çıkacak insanlara e, yansıtmayın.
Geçmiş yaralarınızı karşınıza çıkacak diğer insanlar kapatmayacak, iyileştirmeyecek. Siz kendi kendinizi iyileştireceksiniz. Ama asla güven duygusundan vazgeçmeden, yeni insanlara karşı güven geliştirmeden de bunu yapamayız. Yani sürekli geçmişe tutunarak, geçmişte böyle zarar görmüştüm, şöyle zarar görmüştüm diyerek gelecek hayatınızı düzeltemezsiniz. Ama geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları, kırgınlıklar ve güven kaybının sebeplerini anlayarak insanlarla olan ilişkinizi ona göre düzenleyebilirsiniz. Yeni güç aralıkları belirleyebilirsiniz. İnsanlarla mesafenizi belirleyebilirsiniz ama güvensizlikle sağlıklı bir ilişki geliştiremezsiniz. Zaman içerisinde sevginizi, saygınızı farklı boyutlara taşıyabilirsiniz ama güven gerçekten kırıldığında bir daha yerine konması o kadar kolay bir şey değil. Biliyorsunuz bir reklam vardı geçmişte. Robert Bosch'un insanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim dediği o kadar doğru bir e, reklamdı ki, o kadar doğru bir noktaya e, değiniyordu ki insanların güvenini kaybeden insan siz değilseniz, sizin güveninizi kaybeden insanların bedelini de diğer insanlar ödemek zorunda değiller. Sizinle, sizin o güvensiz tutumunuzla e, anlaşmak ve barışmak zorunda da değiller. Güven dediğimiz duygu da iki taraflı geliştirilen bir şeydir. Ama baştan o krediyi tanımlamak durumundayız. Farklı konularda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.